Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet A D A Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin'in de bugün itibariyle birazcık yükseliş geldi. Ee, Vishen belki denk gelmişsinizdir. Eski bir Luna yöneticilerinden, geliştiricilerinden bir tanesi. Onun da önemli tweetleri oldu. Onları yine sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi Twitter ve Telegram adreslerimiz de mevcut. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda videonun başında anlattığımız gibi üç yüz adet A D A Cardano hediyemiz var. Dilerseniz ona da katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak genel özetten başlamak istiyorum. Ee, son yirmi dört saatte yüzde kırk beşlik bir hacim kaybı söz konusu arkadaşlar. altı yüz otuz bir milyon dolarlara kadar gelmiş durumda. Daha geçtiğimiz günlerde şurada hemen göstereyim. Ee, şuralarda mesela bir milyar iki milyar seviyelerine kadar çıkmıştı. Şurada mesela, ee, o seviyelere kadar çıkmıştı. Sonrasında bugün itibariyle hacimde önemli bir düşüş geldi. Ee, Market cap'e bakalım. Market cap piyasa değeri yüzde onluk bir artış yaşamış. bir milyar yedi yüz yirmi sekiz milyon dolar şu anda. Bu birazcık daha olumlu bir haber. E, fiyatımız üç sıfır yirmi altı yirmi dört şu anda. yüzde dokuz nokta seksen yedilik yine bir artış görüyoruz. Bitcoin karşısında yüzde on nokta doksan iki, Ethereum karşısında da yüzde on nokta kırk yedilik bir artış söz konusu arkadaşlar. Eee Grafiğe gelecek olursak bugün biraz daha yeşil olur demiştim. Daha yeşilimsi bir gün olur. Daha artış göreceğimiz bir gün olur demiştim. Ee, o gerçekleşti. Onun, e, biraz daha gururunu, haklı gururunu yaşıyoruz. E, yükselişi, bu yükselişi bildikten sonra üstüne bir de bugün de, e, böyle olumlu bir, e, sizlerle haberi paylaşıp bunun da yine karşılığını alabilmek gerçekten mutluluk verici. E, dediğimiz gibi yirmi altı seviyesinden yine bir dirençle karşılaştı. yirmi altı seviyesi şu anda güçlü bir direnç olmuş noktada. E, bu noktada e, buranın bir an önce üzerine kırılıp iki üç saatlik veya, e, işte dört saatlik bir mum kapanışı yapması lazım ki görüyorsunuz yani, e, tam sınırda hep sürekli o s-, e, seviyelerde, o civarlarda yatay süreç devam ediyor. Bakalım önümüzdeki saatler bize, e, Neler olacak onu gösterecektir. Şu anki beklentimiz hala da aynı yirmi altı seviyesinin üzerinde, eğer bir iki saatlik mum kapanışı yapabilirse veya dört saatlik bir mum kapanışı yapabilirse yeni yönelme otuz seviyelerine kadar bir gelecektir. yirmi, yirmi altı ile yirmi dokuz seviyelerine kadar en azından o aralarda devam edecektir. E, belli bir süre daha hacim toplamaya devam eder. Sonrasında daha sert bir yükseliş gelecektir arkadaşlar. Lunc Coin'de şu an beklentiler o yönde. Yine yatay süreç başlamış durumda. R S I'ye de bakacak olursak e, dört saatliğe de bakalım. E, dört saatlikte yine aynı şekilde birazcık tepede olsa da yatay süreç yukarıdan devam ediyor. Burada da günlükte de aşağıdan yukarı yönlü bir hareket başlamış durumda arkadaşlar. Lunc Coin için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Yakımla ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, normalde on iki Eylül olarak biliyorsunuz e, bekleniyordu. Fakat bu tarih yirmi Eylül'e ertelendi. E, hem yetersizliklerden dolayı hem işte testler yeterli gelmedi. Belki e, bazı yerlerde sorunlar çıkmıştır. Bunu tam olarak bilmiyoruz fakat yirmi Eylül'e ertelendi. Yakım işlemleri yüzde bir nokta ikilik yakım işlemleri yirmi Eylül'e ertelendi. Normalde beş Eylül'de bütün kodlamanın tamamlanması bekleniyordu. Bu birazcık daha ileri tarihe alındı. Şu anki beklenti ne? Şu anki beklenti yine o tarihler arasında bir yükseliş gelmesi arkadaşlar. O tarihler arasında işte beş Eylül ile on iki Eylül arası, belki on yedi Eylül arası o seviyelerde bir artış bekleniyor. Bunun sebebi şu: staking işlemlerinde bildiğiniz gibi o haberlerle birlikte artışlar gelmişti. Staking işlemleriyle birlikte artış gelmişti. dört yüz seksen milyarlık bir şu anda lunc coin stake edildi. Onunla beraber fiyat pumplanmıştı. Önemli seviyede rally başlamıştı. Şimdi yine aynısı olabilir. Bazı borsalardan destek mesajları, işte destek haberleri çıkıyor. İşte e, yine yüzde bir nokta ikilik yakımlar geliyor. Bildiğiniz gibi M E X borsası böyle bir şey yapmıştı. Aynı zamanda Coin'in borsası da yine devam ediyor. Bunlar önemli işler. Belki e, Binance'in yapmasına e, öncü oluyorlardır. Hani Binance görür, belki Binance de yapar diye. E, Binance'de de eğer öyle bir şey olursa bu fiyatı artık kimse durduramaz. Ee, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu sebeple zaten e, geçtiğimiz günlerde C Z'nin bir tweet'i olmuştu staking işlemleriyle ilgili. E, bu sebeple hani Lunc'un biraz daha şu anda önünü kapatmaya çalışıyorlar gibi bir hava var. Fakat topluluğun şu andaki olumlu havasını e, asla dağıtamayacaklar gibi duruyor. Şu anda herkesin e, umutları yeniden yeşermiş durumda. Yeniden e, kaybettikleri paraları geri alma ümidi gelmiş durumda.
Bu sebeple yükselişin öne geçebileceklerini ben düşünmüyorum. Will Shen'in tweetlerine geçelim isterseniz. İlk olarak şunu bir e, göstermek istiyorum. I concede long live lunc demiş. Kabul ediyorum, çok yaşa lunc. E, long live genelde e, İngiliz ve hatta kraliyet ailelerinde diyelim. E, oralara çalışan insanların krallar için söyledikleri veya halkın krallar için söyledikleri e, çok yaşa kralım tarzında bir kelime, e, bir cümle. E, bunu lunc coin için söylemiş. Lunc Coin'i biraz daha hani e, artık piyasanın kralı haline geldi tarzında bir ima görüyorum ben burada. E, bunu da söylemek istedim. Bir diğer tweet'i de e, şu, hemen çevirelim. Gönüllü geliştiricilerin bir taban hareketi tarafından Terra Money Depeg, merkezi olmayan koordinasyonun kolektif açısından e, doğan acısından doğan hırs ve dayanışma kriptoda benzersiz bir fenomendir. Lunc topluluğu gibi başka bir şey düşünemiyorum. E, fikrimi değiştirin. Bu fikrimi değiştirdim diyor. E, daha düzgün bir çeviri yapacak olursak işte bu düşüşle beraber insanlar birazcık acı çekti. E, fakat buna rağmen işte lunc coin topluluğu gibi bir topluluk göremedim diyor. E, bu gerçekten fikrimi değiştirdi diyor. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda işte Lunc Coin'in bu yüzde yüz yirmilik, yüzde yüz otuzluk artışları bütün toplulukta önemli bir şekilde olumlu hava dağıtmış durumda. Will Shen'in de bahsettiği şey bu. Will Shen bu arada eski Luna geliştiricisi, şurada görebilirsiniz. E, Terra One ile çalışmış e, eski Terra Money çalışanı burada görüyorsunuz. E, fikirlerim kendime ait diyor. E, genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar, yeni haberler. Bunlar da arkadaşlar M E X borsasında yakımlar bugün itibariyle başladı. Onu da söylemiş olalım. E, bugün itib-, bugün saat bir itibariyle, yani üç Eylül, e, saat on üç itibariyle o işlemler de başladı. Yaklaşık on yedi, e, Eylül saat bir civarında on üç, e, arasında bir etkinlik düzenlendi. Bu etkinlik arasında yüzde bir nokta ikilik lunc coin yakımı gerçekleştirilecek. Ee, bu hani bir yandan destek olma amacıyla, bir yandan da Terra ekibinin, e, o yüzde bir nokta ikilik yakım nasıl çalışıyor onu biraz daha görmeleri amacıyla yapılmış bir durum. E, sonrasında yükseliş haberlerinden bahsettik. yirmi altı seviyesi güçlü bir direnç oldu dedik. Bunun üzerinde bir iki saatlik mum kapanışı veya dört saatlik bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor dedik. E, yükseliş buna bağlı. E, eğer yirmi altı üzerinde mum kapanışları yapabilirse yirmi altı ile yirmi dokuz seviyeleri arasında belli bir süre daha yatay gider diyoruz arkadaşlar. Sonrasında da zaten yakım haberleriyle birlikte, e, aynı staking işlemlerinde olduğu gibi ben büyük bir yükseliş bekliyorum ve üç sıfır elli seviyelerine kadar yükseleceğini düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza üç yüz adet A D A Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten, e, tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.